Merhaba sevgili çocuklar. Bugün yepyeni bir oyun videosuyla karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Koridor. Bu oyunda engel ve blok ismi de verilebiliyor çocuklar. Oyunumuz iki, üç ya da dört kişiyle oynanabilir. Ben bugün daha iyi anlayabilmeniz için iki kişilik versiyonundan bahsedeceğim. Oyunumuzda gördüğünüz gibi küçük minik kareler var. seksen bir adet. Oyunumuzda bir de onar adet bloğumuz var çocuklar. Bunları rakibin e, ilerlemesi için engel olarak kullanacağız. iki adet de piyonumuz var. Şimdi burası rakibin başlangıç noktasındaki kareler. Burası da benim başlangıç noktamdaki kareler. E, bunu tam ortaya koyarak oyunumuzu başlatacağız. Şimdi oyunumuzu oynarken çocuklar e, bu piyonlarımızı ileri, geri, sağ, sola ilerletebiliyoruz. Çapraz ilerleyemiyoruz. Buradaki oyunun amacı diğer oyunların aksine bir piyonu yemek değil çocuklar. Hızlı bir şekilde ilerleyerek rakibin başlangıç noktasındaki herhangi bir karenin üzerine yerleşmek. En hızlı bir şekilde bunu başarabilen oyunu kazanmış oluyor. Tabii ki bunu yaparken de ya ilerleme şansımızı kullanacağız ya da rakibin ilerlemesini engellemek için blok, buradaki bloklarla rakibe engel set oluşturacağız. O zaman oyunumuza başlayalım çocuklar. Hadi taş, kağıt, makas yapalım. Taş, kağıt, makas. Kestin. Evet, başla bakalım. Rakibin ileri doğru hamle yapmasını bloklarla engelliyoruz. Çocuklar, e, piyon, çocuklar piyonların e, dört bir tarafını kapatamıyorsunuz. Mutlaka çıkış noktası veya vermeniz gerekiyor. Onlara bir çıkış yeri vermeniz gerekiyor.
Olabildiğince yolu uzatıp labirentler çizmeye çalışıyor. Yaptığınız her engel aslında dikkatli bir şekilde yapmazsanız kendi yolunuzun uzamasına da sebep oluyor. Çapraz yapamıyoruz. Evet, çok çekişmeli bir şekilde oyun devam ediyor. Son bir adımım kaldı başlangıç noktasına. Rakibin önünü buradaki bloklarla kestiğim için onun yolunu uzatmış oldum. Şimdi başlangıç noktasına bir hamle yaptım. Buradaki herhangi bir kareye benim ulaşmam yeterli. Ee, ben kazanmış oldum. Bugünkü oyunumuz bu kadar çocuklar. Ee, oyunu beğendiğinizi düşünüyorum. Çok kolay anlaşılır bir oyun. Oyunu beğendiyseniz beğenme butonuna basıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.